Efsun. Sonunda yakaladım seni.
Kaçmıyordum ki.
Umarım söyleyeceklerimden sonra da kaçmazsın benden.
Heh, buraya kadar geldiğine göre kesin beni delirtecek bir sır patlatacaksın değil mi? Pervin Hanım'la mı ilgili? Ay lütfen öyleyse söyleme, duymak istemiyorum ben.
Efsun, konu annen değil. Ben sana başka bir şey söylemek istiyorum. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Senden tek ricam, lütfen beni sonuna kadar dinle olur mu?
Ay Emir hadi. Hadi ne söyleyeceksen söyle. Az önce attığım bütün gerginliği geri yükledim şu an bedenime. Seni dinliyorum.
Efsun, konu Sevda. Biz Sevda'yla önceden birlikteydik.
Aa, öyle mi?
Öyle.
Demek bu yüzden klinikteydi bugün. Aa, anladım, anladım. Neyse tamam. Olabilir. Yani olabilir, olabilir. <laughs> Ne var bunda yani? Yeni bir Ali Bıçakçı vakası denebilir buna.
Yani öyle diyebiliriz ama bir detay daha var.
Sen ona aşıktın.
Önceden öyle olduğumu sanıyordum.
Hmm. Üniversitede mi tanıştınız siz de?
Galiba bütün doktorların kaderi böyle.
Peki yıllar sonra neden? Yani Sevda yıllardır görüşmediğinizi söyledi de. Ay Emir özür dilerim. Yani ben senin özeline böyle bodoslama daldım, sorular soruyorum. Kusura bakma. Yani şeyi <laughs> merak ediyorum. Özünüze dönmeye mi geldiniz? Yani tekrardan başlamak gibi bir niyetiniz falan mı var? Bir tek bana bunu söylemek için gelmiş olamazsın buraya kadar.
Efsun, biz Sevda ile evliyiz.
Evlisiniz. Evlisiniz öyle mi? Yani ben şimdi bütün gün senin karınla mı birlikteydim?
Yani Öyle demezsen sevinirim çünkü bizim böyle bir ilişkimiz yok.
Ne diyeyim? Ne diyeyim? Evliyiz dedin. O senin karın. Ne diyebilirim ben? Yani ben şu an çok şaşkınım. Başka diyecek bir şey de bulamıyorum. Acaba ben simülasyonda falan mıyım? Pervin Hanım bizi ele geçirdi. Olaylar çıkartıp, sırlar patlatıp benim dengemi mi bozmaya çalışıyor acaba? Ne diyorsun?
Efsun bir dinler misin beni?
Emir, ben şu an neyin doğru, neyin yanlış olduğunu inan ki bilmiyorum. Yani sen bana bir şey anlatsan da şu an ben anlamam. Gerçekten.
Ama bana söz verdin bak sonuna kadar dinleyeceğim dedin.
Yani sen bunları zaten bana anlatmak zorunda...
Efsun, anlatmak istiyorum ama Efsun. Bak bütün gün bunu anlatmaya çalıştım sana ama denk gelemedik. Bak biz, biz birbirimize bir söz verdik. Bundan sonra yalan yok dedik. Bak bundan önce birkaç defa sana yalan söylemek zorunda kaldım. Ama artık yalan söylemek istemiyorum. Bak biz Sevda ile üniversitede tanıştık. Kısa zamanda ilişkimiz başladı. Ama annemler onu pek sevmediler. O zamanlar da çok marjinal bir tipti. E biliyorsun benim de aram kötüydü, anlatmıştım sana zaten. Aynı evde yaşamaya başladık. İşte mezun olunca ne yapacağız, ne edeceğiz diye konuşurken bir anda evlenmeye karar verdik.
Bir gördüğünü bir daha görmeyen Emir Bey, birine ömür boyu birlikte olmak için söz verdi, öyle mi?
Ya çocukluk işte, delilik. Hayalimiz yurt dışına yerleşmekti. Herkesten uzak bir hayat yaşamaktı. Sonra işler ciddiye binince ben gitmek istemedim. Gidemedim. Ben gidemedim, Sevda gelemedi derken koptuk işte.
Ha, sizi mesafeler ayırdı yani, yoksa siz...
Efsun bizi biz ayırdık. Yani ikimiz de bir şeylerden kaçıyorduk. Kaçış yolunda denk geldik. Hani farklıydık. Mesela bunu şimdi anlıyorum.
Yani siz evlendikten sonra görüşmediniz, öyle mi?
Öyle diyebiliriz. Ben klinikte çalışmaya başladım. Gitmek istemedim.
Merakımdan soruyorum. Niye hala evlisiniz peki?
Ya bir süre uzaktan devam etmeye çalıştık ama olmadı.
Neden?
Nedenini bilmiyorum ama sonuç olarak Sevda engel tanımayanlara katıldı. Gelemedi, gelmedi ve biz de boşanamadık.
Çok değişik bir hikayeymiş. Bu kadar mı? <laughs> Daha söyleyecek bir şeyin var mı?
Yani bilmen gereken kısmı bu kadar. Ha tabii bir de boşanacağız. Sevda onun için gelmiş. Bak sana karşı mahcup. Çünkü elimde olmadan sana yalan söylemek zorunda kaldım.
Yani bana bunları anlatmak zorunda değildin Emir. Bunlar senin özelin, özel hayatın. Ama yine de benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Ortağımın medeni halini bilmek ne işime yarayacaksa artık. <laughs>
Yani bir sorunumuz yok o zaman. Ortak olarak yani.
Neden olsun ki? Bence iyi iş çıkarıyoruz ortak olarak. Değil mi? Böyle devam.
Soş. Neredesiniz ya? Ayna çalışması yapacağız. Gelsenize.
Ha.
Ayna çalışması ne ya? Ben hiç sevmem vallahi böyle şey. Siz gidin, ben burada bekliyorum.
Aa, olmaz, olmaz. Buraya kadar gelmişken derse gir. Hadi gel.
Hadi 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 ya, çok heyecanlı.
Hadi Emir, benim için. Ortağın için.
Ha, ha. Ortağın olarak tabii gelirim. Ortağın olarak.
Çok heyecanlıyım, çok. Hadi gelin.
Arkadaşlar, şimdiki çalışmamızın adı ayna çalışması. Karşımızdakine beden dilimizle bir anımızı, bir olayı ya da ruh halimizi anlatmaya çalışacağız. Şimdi hepinizi eşler halinde ayıracağız. Önce biriniz ayna olacak, sonrasında diğeri. Ayna olan kişi partnerinin yaptığı hareketleri yaparak onu anlamaya çalışacak. Binnur, sen benim aynam olur musun?
Ay hocam. Tabii ki seve seve.
Gel bakalım. Şimdi dediğim gibi benim yaptığım hareketleri yapacaksın.
Tamam hocam.
Namaste.
Namaste hocam.
Peki Binnur'cum, ben de ne gördün?
Hocam çok fazla acı gördüm. Efsun çok acılı. Hocam muhtemelen siz böyle cool bir şekilde hayatınıza devam ederken bir erkek işçisi gelmiş ve sizin hayatınıza love bombing'e boğmuş. Yani love bombing'i bilmeyenler için söylüyorum. Böyle kadınlar çiçektir, onları sulamak gerekir diyen eril zihniyet. Sizi böyle sulamış, sulamış, sulamış ve siz böyle yeniden açmışsınız. Yeşermişsiniz.
Ay Binnurcuğum. Çok tuhaf ama doğru tespitler.
Binnur bilir.
<laughs> Estağfurullah, bilirim. <clears throat> Sonra hocam, o adam bir anda sizin düşmanınız olmuş. Elinde avucunda ne varsa size fırlatıyor. Fırlatıyor, fırlatıyor, fırlatıyor. Ve siz kendinizi korumak için bir anda çöküyorsunuz yere. Travmalar, bağlanma problemleri, mobbingler.
Her şey. Ve siz meditasyonla tanışıyorsunuz. Ve kendinizi buluyorsunuz yeniden. Namaste.
Binnur, sende ne cevherler varmış ya.
Tabii canım, bende daha görmediğin neler var. <laughs> Enişte. Erişt, e, Erik, e, Emir Bey. Hocam nasıldım?
Harikasın Binnurcuğum. Ama bunları ben değil, sanırım sen yaşamışsın.
Ne münasebet canım, bir kere tarzım değil yani. Böyle ben günümüz toksik ilişkilerini canlandırmaya çalıştım yani gözlemlediğim kadarıyla. Ben öyle attım ya ortaya öyle tutarsa diye. Ben şöyle oturayım.
Ne kadar güzel çözümleme yaptın. Tebrik ederim.
Bir insan seni çözebildiyse yeterli zaten.
Evet, şimdi eşleşmelerimizi yapabiliriz. Öncelikle sizi ve sizi alalım.
Bu ne ya? Garip garip işler.
Sırada sizi alalım ve sizi alalım. Buyurun. Evet.
Şimdi de eşleri değiştirelim. Yani sizi ve sizi alalım.
Tamam işte. Ellerin nasıl? Ellerini göremiyorum. Cerrahım ben.
Evet arkadaşlar, seansımız bitti.
Namaste.
Namaste, namaste, namaste.
Hı. Hı. İşte.
Tamam arkadaşlar, şimdi birbirimizle ilgili yorumlarımızı paylaşabiliriz.
Ne düşünüyorsun?
Aklında birisi var. Ama onu düşünmekten korkuyorsun. Çünkü hayal kırıklığına uğrayacağını düşünüyorsun. Bir adım atıyorsun ama canın yanıyor, kaçıyorsun. Geri çekiliyorsun. Bu duygu tanıdık sana. Sanki küçükken gidemediğin bir yerden gidememek gibi bir ikilemin var.
Yo. Yok öyle bir şey. Nereden çıktı?
Ama bence o kişi senin ne annen ne de baban. Onların sana yaptıklarının aynısını onun da sana yapacağını düşünüyorsun. O yüzden cesaret edemiyorsun.
Tamam. Bu kadar analiz yeter. Bitti mi ders? Hoşça kalın.
Efsun. Efsun.
Ee, ne yaptınız? Gevşeyebildiniz mi biraz?
Ee, fazla gevşeklik bünyeye zarar diyor modern tıp. Yani ben bilime güveniyorum.
Hı, gelmiyorsunuz o zaman siz.
Nereye?
İşte biz çocuklarla devam edeceğiz geceye. Hatta bence sabahlarız. Çok güzel bir yer var gittiğimiz. Hatta sen de biliyorsun Emir. Gidiyorduk ya üniversitede her gece.
Ha evet biliyorum orayı. Ama ben eve geçeceğim. Siz takılın.
İyi, güzel. Hadi size iyi geceler o zaman.
Bana söylediklerin çok anlamlıydı.
Öyle mi? Ne anladın bakalım?
O da bende kalsın.
Kalsın.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz o zaman. Sen git.
Görüşürüz.
Efsun.
Binnur. Figen Hanım'a merhem yapmak için malzeme almaya gittim.
Büyük kaos var kızım.
Üf, ne oldu yine?
Bütün hastaları bugüne yadım sen istedin diye. Ücretsiz hastalara kimse bakmak istemiyor. Yani sen de hepsini bitiremezsin bir günde.
Gerekirse sabaha kadar bakar, bitiririm ben. Sen merak etme.
Tamam.
Şunları yukarı bırakıp hemen geliyorum. Kimse ilgilenmezse ilgilenmesin. O ücretsiz hastalara bakılacak. Bu kadar.
Hazır mısın? Tata. Erik sabahtan beri senin hastalara bakıyor. Senin için.
Çok tatlı ya.
Bu ne demek biliyor musun? Efsun gitme demek, kal demek, sevdanın bir önemi yok. Sensin önemli olan demek. Adam kendi dilinde sen diyor. Sen diyor.
Yo, bana e, dümdüz hasta bakıyormuş gibi geldi. Benimle bir ilgisi yokmuş gibi. Ha? Senin hayal gücünün ürünü olmasın.
Gülümsüyor bana, ne yapayım? <laughs>
Ağız kaslarını kontrol et. Daha az gülümse. Daha az diş göster. Şunu, şunu yap. Böyle.
Hmm. Ay tamam. Binnur, belki de bunları Sevda için yapıyor.
Hı.
Kadın engel tanımayan doktorlardan. İşi gücü hayır bunun. Bu da bak ben de hayır yapıyorum falan ayağı mı yapıyor acaba? Onun için mi yapıyor bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın hocam. <clears throat> Müsaadenizle.
Günaydın.
Bugün senin hastalarından birini ameliyat edeceğim.
Teşekkür ederim. Çok uğraşıyorsun.
Ama ameliyata senin de girmeni istiyorum çünkü hala başım dönüyor.
Bu numaralar sana yakışmıyor Emir Bey.
Numara mı? Daha dün Taner abiden rica ettim. Ameliyat esnasında yine başım döndü, ona bıraktım. Bugün de senin hastan için senden rica ediyorum. Bence beni kırmazsın.
Sen beni cerrah yapmaya çalışıyorsun.
Efsun, sen zaten cerrahsın. Hem belki bu son ameliyatımız olur. Nereden biliyorsun? Kabul et. Kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
Birlikte girelim.
Hı. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.